<laughs> Falan çekeyim. Evet, merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün on, on bir Temmuz sabahı. Ee, dur baba dur. Aa, bunları da çek baba, bunları da at kamera arkası. <laughs> Neyse başladım mı? Başlama. <laughs> Ya birader hadi konuş, cevap versene bakayım. Başladıysan başlayacağım. Merhaba arkadaşlar. on bir Temmuz. Tamam baba, konuşma sen. Ben de konuşmuyorum ama. Arkadaşlar bugün on bir Temmuz sabahındayız. Merhaba arkadaşlar, bugün on bir Temmuz sabah bir buçuk saat çalıştık. Saat sekiz buçukta başladık. Şöyle onda son paketimizi atmışız. Bugün bir tıraş randevumuz vardı. Bir yakışıklı olalım dedik birazcık. Şöyle bir buçuk saatte yetmiş altı zloty yapmışız. Yalnız randevuya gideceğiz diye paketi, en son gelen paketi iptal ettiğim için slotu kapattılar. Kapattıkları için de bir ceza verdiler. Sonra tekrar hesabımız açıldı. Slot kovalıyorduk. Tekrardan aldık slotu. Şu anda saat beş buçuk. Şöyle slotun paketimizi de gösterelim. Şu an paketimiz hazırlanıyor Biodrank Express'te saat beş buçuk. Ya bilginiz olsun, böyle paket reddettiğiniz zamanlar bazı zamanlar size böyle cezalar verebiliyor. Ama onun dışında sorun yok. İş de çok güzel. Gece sonu bütün kazanç videomuzu tekrardan devamı kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar yağmur başladı. Aynı İzmir gibi buranın havası da böyle. beş dakika önce güneşliydi. Şimdi yağmurun altında gidiyoruz. Devam. Video çekmeye devam. Arkadaşlar pakete devam şu anda. Sadece şunu söyleyeceğiz. Ee, tek paket, şu an yağmur başladığı için şiddetli. Tek pakette iki paket ücreti veriyor. Şöyle göstereyim. Ee, yirmi üç görüyorsunuz. yirmi üç veriyor şu anda. Çok yakın mesafede yirmi üç zloty veriyor. Yağmur başladığı zaman da ekstra paket fiyat ücretleri duble duble artıyor yani, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yağmurda kazancın arttığını söylemiştik. Ee, şimdi tekrar yeni bir paket otuz bir zloty veriyor. otuz bir buçuk zloty. Yağmurdan dolayı bu şekilde paket fiyatları çok yükseliyor. iki üç paket yani paket ücretini tek pakette atabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün on bir Temmuz Perşembe günü tekrar bir kazanç videosu çektik sizin için. Şöyle bakalım, on bir Temmuz'a giriyoruz buradan. Bugün attığımız ilk önce bir paketleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki adrese gitmişiz arkadaşlar. Sabah sekiz buçukta başlamıştık. Şurada dokuz elli üçte bir slot kapattım. Tıraşa gideceğiz diye bir slotu kapattım. Ondan sonra akşama kadar olan şu aradaki altı saat bütün slotlarımı iptal etti Glovo. O yüzden Glovo'da slot iptal etmeyin. Edecekseniz önceden yani bildirmeniz gerekiyor. Önceden iptal etmeniz gerekiyor. Onun dışında tam slot saatinde iptal ederseniz böyle bir üç beş slotunuzu kapatıyorlar kendileri. Sonra tekrar açıyorlar. altı saat bir boşluğumuz vardı. altıda tekrar başladık. Şöyle devam edelim. Şurada saat tam sekiz buçuktan sonra tek onda bir paket geldi. dokuz buçuk gibi bir paket geldi. Bizi yaklaşık bir saat oyaladı. Şu paket arasından görebilirsiniz zaten. Müşteri kapıyı açmadı. Şimdi böyle durumlarda ne yapıyorsunuz değil mi?
Böyle durumlarda support'a yazıyorsunuz, destek ekibe yazıyorsunuz. Destek ekiple iletişime geçtikten sonra destek ekip müşteriyi arıyor. Müşteriye ulaşmaya çalışıyor. Müşteriye ulaşamazsa kendisi paketi size veriyor. Paket size ait diyor ve paketin ücretini de veriyor. Yani onun dışında şöyle on kırk beş on birde en son paketimizi atmışız ve bugünün kazancı iki yüz kırk altı zloty. Şuradan paket şeylerinden bakarak yaklaşık kaç tane paket atıp kaç saat çalıştığımızı görebilirsiniz. Yani o yüzden yaklaşık bir yedi sekiz saat mola, mola dışında iki yüz kırk altı zloty yaptık. Şöyle pakette kalan şu iptal olan pakette şöyle gösterelim. Biraz yaklaşalım. Glovo'nun bu da iyi bir yanı. Müşteriyle alakalı bir sorun yaşadığınız bir sıkıntı oldu. Paketle alakalı. Her zaman Glovo çalışanının yanında. Bırakıyor. Yani bu şekilde oluyor. Biz devam edeceğiz kazanç videolarımıza. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar.